Herkese merhabalar. Kale Seramik halka arzı ile karşınızdayım. Benim de çok merak ettiğim, beklediğim bir halka arzdı. Özellikle şirketin sektöründe lider olduğunu vurgulamak istiyorum. Türkiye'de sektör lideri bir şirket Borsa İstanbul'a kote oluyor, halka açılmış oluyor. Dolayısıyla bu videoda inceleyeceğim bu şirket bizim için ileri yıllarda da işe yarayacak. Sadece halka arz amacıyla düşünmeyin. Ayrıntılı bir inceleme yapacağım size. Şirketin yatırımı, sektöründeki yeri, onun dışında finansalları, hepsine detaylı değinmeye çalışacağım ama bu halka arz özellikle son incelediklerim arasında kıyasladığım zaman büyüklük bazında zaten büyük. Onun dışında çarpan uygunluğu anlamda bana uygun geldi. Şirketin öz sermayesi devasa. Onun dışında çok güzel yatırımları da var. Gelecek perspektifi iyi. Arkasında Kale Holding var. Kendi nakliye şirketi, kendi holdinglerinin. Onun dışında kendi ferit şirketleri, altındaki bir sürü iştirakleri var. Satış pazarları çok iyi. İhracatı %34. Kabaca bir özet geçmiş oldum. O yüzden ayrıntılı dinlemeniz size fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kendimi küçülteyim. Yasal uyarımızı gösterelim. Burada al sat tut tavsiyesi vermeyeceğiz. Ben şirketi analiz edeceğim. Yukarı gider aşağı gider bilmiyorum. Büyük halka arzlar biraz hantal olabiliyor. Ama siz şirketi bir dinleyin, değerlendirin. Ondan sonra yatırım yapıp yapmayacağınıza karar verin arkadaşlar. Burayı da kapattıktan sonra hızlıca bir sitesine gidelim. Şimdi öncelikle Kale grubunun içerisinde olan bir şirket arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Kale grubunun içinde en bilindiğimiz Kale Kimya var. Borsaya kote olmuş. Onun dışında Kale Nakliyat var. Kale Havacılık var. Şöyle bir faaliyet alanları ve sektörlerine geldiğim zaman şuradan göstereyim size. Yapı ürünlerinde Kale Seramik var. Yapı kimyasallarında Kale Kim var? Havacılıkta yine Kale Nakliyat, Kale'nin Ar-Ge şirketi var ve de hizmette yine Kale Nakliyat şirketi var arkadaşlar. Dolayısıyla büyük bir grup aslında. O yüzden de bu grubun içerisinde olması birazcık avantaj katacaktır. Onun dışında şöyle sitesine baktığımız zaman birçok ürünü var. Aynı işte Ege Seramik veya yakın zamanda izlediğimiz, incelediğimiz Bien gibi seramik kaplama malzemeleri üretiyor. Onun dışında seramik sağlık gereçleri üretiyor. Onun dışında son zamanlar özellikle banyo ve mutfak, mobilya işine de girmişler. Yeni alanlara da yönelmek istiyorlar ve son yatırımlarıyla beraber şurada size göstereceğim. Kale Sinterflex ve Slab yatırımları da var. İşte slab dedikleri bu döşeme oluyor aslında inşaatlarda kullanılan. Sinterflex dedikleri daha çok kaplama malzemesi olarak kullanılıyor. Yani ince seramik gibi düşünebilirsiniz. Özellikle bu evlerin içinde de kullanılabiliyor. Ve Sinterflex kaplama dediğimiz binaların dış cephesindeki kaplama taşların adı da Sinterflex diye geçiyor. Özellikle de 2023 Temmuz ayında tamamlayacakları yatırımlar bu Slab Sinterflex hatlarıyla ilgili ve ileriki yıllarda buradan çok büyük karlar bekliyorlar açıkçası. Şimdi fiyat tespit raporunda bu yatırımların geleceğini konuşacağız sizlerle beraber. Sitesini siz de kendiniz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Fabrika yerleri vesaire hepsine bakabilirsiniz. Bakın burada mesela Sinterflex ürünleri vesaire Her şey yazıyor. Gayet ayrıntılı bir sitesi var. Gelelim biz halka arzın özelliklerine. Şöyle baktığımız zaman Kale Seramik 405 milyon sermayesi olan bir şirket. 514 milyona çıkaracak. Sermayesinin 109 milyon lotun tamamı bedelli sermaye artışı olarak geliyor. İşte burası güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 25 TL'den satışa çıkacağı için 2,5 milyar civarında bir şirkete net gelir gelecek ve bunun tamamı bedelli olduğu için tamamı şirketin kasasına gidecek. Diğer halka arzlardaki gibi ortak satış kısmı yok. Dolayısıyla biraz daha gönül rahat katılabiliriz arkadaşlar. Yatırdığımız paranın tamamı şirketin sermayesine ekleneceği için. Şimdi Kale Seramik halka arzına baktığımız zaman KLSER koduyla işlem görmesi bekleniyor. Ak Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım liderliğinde halka arz edilecek. 20-21 Temmuz'da talep toplaması var. Lotların tamamının bedelliden geleceğini söylemiştik ve büyük bir halka arz. Gördüğünüz gibi 2 milyar 700 milyon TL'lik bir halka arz. Burada dikkat edeceğimiz nokta büyük halka arzlarda daha yavaş gitme olabiliyor. Bir de tamamı yani %80 kısmı bireysel ayrıldığı için bireysel kısmı çok fazla. Biraz daha hantallaştırabilir işi. Ama şirketin şimdi birazdan inceleyeceğimiz özelliklerini ben söylediğim zaman birçok kişinin bu halka arzı beğeneceğini ve katılımın yüksek olacağını açıkçası ben düşünüyorum. Dediğimiz gibi 25 TL'den bireysele eşit. Dolayısıyla halka arz kısmından katılacağız. T1, T2 ile hisse alır gibi katılamıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yani önceden para hazırlamanız gerekiyor bu şirket için. Birazdan kaç lot düşer, ne kadar hazırlamanız gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Halka açıklık oranı %21.25 civarı olacak. İskonto oranı da %15.40 olarak hesaplanmış arkadaşlar. Halka arz edilmeden önce katılım endeksine uygun olduğu da söylendi. Şimdi iskonto oranı baktığımız zaman yani fiyat tespit raporunun sonuç kısmına hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi işte burada %50 İNA, %50 piyasa çarpan analizi şeklinde yapmışlar. 11 milyar öz kaynak değeri bulmuşlar. Halka arzına %15.4 iskonto olarak hesaplamışlar. Dolayısıyla işte şirket şöyle bir 30 TL civarı bir fiyat var ve %25 TL'den halka arz olacak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burası hani illa %15 yükselecektir demek değildir. Yani o konuda dikkatli olun. Diğer şirketlerle vesaire piyasanın gidişatıyla karşılaştırmanız gerekiyor. Aracı kurumları da burada videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki burada bulamazsanız tekrardan izahnameye gidip bir kontrol edin. Bazen yazım hataları olabilir. Biz de insanız. Taahhütlerine geldiğim zaman özellikle bir taahhüt yok. Bir yıl ortak satış yok demişler. Bir yıl sermaye artışı bedelli bedelsiz yok demişler. Ve fiyat istikrarının planlanmakta olduğunu söylemişler arkadaşlar. Şimdi gelelim fon kullanım yerlerine. Şimdi çok büyük bir para var ortada. Şirketin öz sermayesi 1 milyar 800 milyon civarında. Ortadaki para 2 milyar 640 milyon. Yani şirketin öz sermayesi ilk katından fazla artacak neredeyse. Dolayısıyla güzel yatırımlar olması gerekiyor ve gerçekten de güzel yatırımlar olduğunu gördük. Şimdi fonun büyük kısmı yani %50'lik kısmı Gördüğünüz gibi Slab Sinterflex yatırımı denilen bir yatırım. Az önce bahsettiğim şey. Yani halihazırda zaten Slab Sinterflex üretiyor ama bunun total hasılat içerisindeki payı düşük. Yıllar içerisinde buradaki yatırımı artırarak bu satış miktarını muhtemelen yükselecekler. Biraz onların grafiklerini sizlere göstereceğim. Onun dışında sürdürülebilirlik yatırımı demişler. %15'lik bir kısmı ile sürdürülebilirlik yatırımı yapıyorlar. Buranın ayrıntılarını da okuyun. Yani bu kapsamda işte arıtma tesisi, arıtma çamurlarla ilgili değişik tasarruf şekilleri, özellikle doğalgaz tarafında tasarruf yapılacak vesaire demişler. Bunlar da tabii ki şirketin kar marjını artıracaktır ve sürdürülebilir bir durum olduğu için doğaya da faydası olacaktır. Onun dışında banyo yatırımı. Az önce söylediğim gibi yeni iş kollarında özellikle banyo mobilyası, klozet üretimi vesaire gibi mutfak tezgahı işlerine de giriyorlar yavaş yavaş. Banyo mutfak tarafında %5'lik bir kısımla yatırımlar planlanıyor. Tabii bu paranın %5'i bayağı büyük bir para oluyor aslında. Yani düşündüğünüz zaman gerçekten güzel yatırım yapma fırsatı veriyor bu halka arz bu şirket için. Onun dışında yurt dışının yatırımlarının finansmanı demişler %6'sı ile. Burada muhtemelen işte Orta Doğu ve Orta Asya'da kuracağı şirket veya satın alacağı şirketler üzerine o taraflara belki satış ağını büyütmeyi planlıyor. Onun dışında yerel üretim tesisleri ve ile de büyümeyi sağlamaktadır demiş. Belki de oradan bir yerel üretim tesisi satın alıp orada direkt üretim yapma durumu da olabileceğini söylemişler. Finansal borçluluğun azaltılması kısmına %20'lik bir pay ayırmışlar. Şirketin birazdan borçlarını vesaire inceleyeceğiz. Bakalım borcu var mı? Şimdi yatırımlara geldiğimiz zaman işte en büyük yatırım aslında burası. Slab Interflex, Sinterflex üretim hattı yatırımı demiş. Şimdi yatırım Temmuz 2023 Temmuz ayında devreye alınacaktır. Yani dolayısıyla bizim gelecek bilançolarda yeni devreye alınmış olacak. Belki bunun yansımasını bir sonraki bilanço veya daha da sonraki bilançolarda yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Ama şimdi birazdan göstereceğim size grafik ve tablolarda bu yatırımın aslında ileri perspektif için önemli olabileceğini düşünüyorum ben kendimce. Şöyle baktığınız zaman 676 milyonluk bir yatırım. Onun dışında 2023 yılında yapılacak diğer yatırımlar var ama burada çok özellikli bir yatırım yok. Hani dönüşüm yatırımları, bilgi sistemi, yenileme, modernizasyon yatırımları gibi durumlar var. Gördüğünüz gibi bakın yatırım yerlerine Bandırma'da, Çan'da, daha çok Çanakkale'de organize olmuş bir firma. İstanbul, Semendeli ve Yozgat'ta da tesisleri var arkadaşlar. Buradan diğer şeylerine bakabilirsiniz. Şimdi gelelim şu az önceki yatırımlara. Şimdi neden ben bunu bu kadar önemsiyorum? Burası fiyat tespitte şirketin hasılat beklentileri ilerleyen yıllara göre. Şimdi gördüğünüz gibi bakın toplam satış kısmında 8 milyarlık satış yapıyor şirket şu an.
Ve bunun 6 milyarı seramik kaplama malzemelerinden geliyor. 2029 yılına doğru beklentilere gittiğimiz zaman 31 milyarlık toplam satış bekleniyor. Satışların 4 kat arttığını burada görebiliyorsunuz. Ki muhtemelen bu enflasyon böyle devam ederse satışlar çok daha fazla artabilir. Yani çünkü bir yıl önceki, 1,5 yıl önceki halka arzlarda bu beklentilere baktığımız zaman da işte enflasyon %15, 20'den hesaplanıyordu. Şimdi 30'dan hesaplanıyor. Belki bu satışlar çok daha devasa artacak ama şimdi burada tekrardan 2029'un seramik kaplama malzemelerine gittiğimizde bakın gördüğünüz gibi seramik kaplama malzemelerinin hasılat içerisindeki pay %50'lere düşüyor. %80'lerden. Peki neresi artıyor diye bakarsan Sinterflex'ler 795'ten 1.600'e çıkıyor. Çok bariz bir büyüme yok. Ama burada slab tarafına baktığınız zaman bakın 342 milyon şu an buradan hasılat yaparken şirket 2029'a gidileceği zaman muhtemelen beklentiler ışığında bu slab'dan gelen hasılatın 8 milyar olması bekleniyor. Yani slab neredeyse sıfırdan tüm hasılatın %30'una kadar yükselmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu slab interflex yatırımlarının, Sinterflex yatırımlarının ben gelecek perspektifinde önemli olabileceğini düşünüyorum. Yani bu tablolarda boşuna bu beklentiye girilmemiştir. Fiyat tespit raporunda Yapı Kredi yatırım tarafından yapılmıştı burası da. Gördüğünüz gibi onun dışında böyle çok devasa büyüyecek bir şey görmüyoruz. Yani herkes kendi oranında artıyor. Buradaki seramik sağlık gereçleri olsun, banyo mobilyası, tamamlayıcı ürünler vesaire. Hani burada bunlar da artıyor ama belli bir oranda artıyor. Ama slab'a baktığımız zaman burada 30 katlık bir hasılat artışı görüyoruz. Dolayısıyla şirket ileriki yıllarda bu slab açısından bir ilerleme kaydederse iyi olacaktır. Bunun da nedeni şu. Şimdi siz bu aşağıya odaklanırsanız bu da 2023-2029 arası şirketin brüt kar marj grafiğini koydum. Şimdi bakın brüt kar marjları seramik kaplama malzemelerinde her zaman %25 gibi bir kar marjı var. Seramik sağlık gereçlerinin yine %25 civarı. Banyo mobilyasında %33, tamamlayıcı ürünlerde %27. Peki en çok kar marjı olan ne diye bakarsak burada yine Sinterflex'in %46.9 brüt kar marjı olduğunu görüyorum. Slab tarafında ise %45.8 brüt kar marjı olduğunu görüyorum. Yani burada hasılat slab tarafında 30 kat artarken bunun net kâra yansıması şirket açısından çok daha yüksek olabilir. Çünkü burada seramik kaplamadan geliyor hasılatın büyük kısmı. Buranın brüt kar marjı %25. Aşağı geliyoruz. %30'luk bir hasılat içerisinde slab yer edinecekse ve slab'ın da brüt kar marjı %45 ise şirketin buradan net karını çok ciddi derecede artıracağını düşünebiliriz. Dolayısıyla bu beklentiler ışığında firmayı ilerleyen yıllarda bence takip etmek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şirketin ortaklık yapısına gelelim. Yavaş yavaş şirketin özelliklerine gelelim. Ama bence bu videonun en önemli konusu bu yatırımlar üzerine biraz düşünün. Ortaklık yapısına geldiğimiz zaman şirket gördüğünüz gibi Halil İbrahim Bodur Holding AŞ %61'ine sahip, bir tane yabancı ortağı var. Victory International AG. Onun dışında Hatice Zeynep Bodur Okyay var %1 ve %21'i de halka açık olacak arkadaşlar halka arzdan sonra. Şimdi şirketin faaliyet gösterdiği Sektöre ve şirkete değinelim. Şimdi şirketin yeri bakın Türkiye'de 1. Avrupa'da 5. Dünyada 18. seramik kaplama malzeme üreticisi. Yani sektörünün lideri, açık ara lideri diyebiliriz. Avrupa'da da önde geliyor, dünyada da bence önde gelen firmalardan bir tanesi. Onun dışında şimdi şirketin ana alanı seramik olmasına rağmen banyo mobilyaları, seramik sağlık gereçleri vesaire gibi alanlarda gelişme gösteren bir şirket. Tekrardan şirketin diğer özelliklerine baktığımızda mesela yeni anlamlar katıyor. Yaşam alanlarına yeni anlamlar katma, Kuzey Yıldızı vizyonun kapsamında yeni faaliyet alanlarına da giriyor. Burası ne dedik? Slab Sinterflex'i geçtik. Onun dışında mutfak tezgahı, mutfak mobilyası, banyo mobilyası işine de giriyorlar. Yani iş alanlarını da genişletiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer bir şirketin benim özellikle işte bu Kale Holding'in içerisinde olmasının avantajları. Mesela tedarik zinciri ve lojistik tarafına baktığımız zaman işte şirketin mesela Kale Maden diye bir firma var. Ham maddesini mesela büyük kısmını buradan sağlayabiliyor. Onun dışında tedarik zincirini yönetirken nakliye depo yönetimi için grup iştiraki olan Kale Nakliyatı kullanıyor. Onun dışında yukarı geldiğimiz zaman mesela tekrardan burada Firit mevzusu var. Şirket mesela Firit girdi olarak kullanıyor. Bir altta Kale Firit diye bir şirket var. Burayı kullanıyor. Yani şirket aslında holdingin diğer şirketleri ve iştiraklarıyla beraber büyük bir zincir diyebiliriz. Yani bir nevi bana birazcık şişe camı andırıyor. Nasıl şişe camında işte araba camı var, buzlu camı var, soda külü üretiyor vesaire, kendi ham maddesini üretiyor. Güneş paneli üretiyor, kendi güneş panelini kendisi üretiyor gibi düşünebilirsiniz. Şirket birazcık o tarzda bir şirket. Yani bir kale gibi bir şirket adeta. Kale Seramik. Dolayısıyla ben beğendim. Şöyle ürettiği malzemeleri zaten değinmiştik. Buralara yazdım. Ayrıntılarını okuyabilirsiniz. Burada satışları, bayilikleri vesaire vesaire hepsi var. Şirketin ihracat oranına değindiğimiz zaman bakın %34.2'si yurt dışı satışları. Şirketin cirosunun. Yani ihracat oranı da çok devasa diyebiliriz. 3'te 1'lik bir ihracat oranı olan şirket arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şirketin burada ihracat miktarlarını aslında yazdım. Şöyle Kale Pazar payları. Burası Türkiye içerisindeki paylar arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Pazar payına baktığımız zaman Türkiye içerisinde de Karo'da %22, Vitrifiye'de %10, Armatür'de %1.6 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Türkiye içerisindeki işte üretim miktarlarını yazdık. Yani Türkiye'nin ve Kale'nin üretim miktarı. Mesela Türkiye'de 28 milyon metrekare muhtemelen üretirken Kale Seramik tarafı 6 milyonunu üretiyor. Yani yine burada da bir işte 4 katı desek %25'lik bir pazar payı var üretimde ve satışta arkadaşlar. Burası da gayet güzel. Burası da aslında ihracat oranları. Yani baktığımız zaman yurt dışı satışları şirketin 1.5 milyarken ilk çeyrek bakın şurada yurt dışı satışları 300 milyon. Burada yine %20'lik bir orandan bahsetmek mümkün. Brüt satışlarda hasılat tarafına geldiğimizde totalde zaten 1 milyar 700 milyon hasılat olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. 2023 itibariyle şöyle 2022'nin tamamına baktığımızda bakın 6 milyar hasılat var.
Yurt içi satışlar 4 milyar, yurt dışı satışlar 2 milyar. Yani aslında burada birazcık yurt dışı satışların total hasılattaki payı düşmüş gibi ilk çeyrek itibariyle ama yıl sonuna yaygın olarak bakmak lazım. Hasılatına yine %33'ü yurt dışı satışlardan geliyor arkadaşlar 2022 yılında. 2023'te birazcık bu nokta düşmüş. Buraya bir bakmak lazım. Neden düşmüş? Bu düşerek mi devam edecek acaba diye arkadaşlar. Onun dışında ürün gruplarının dağılımı, ihracattaki paylarına baktığın zaman yine en çok seramik kaplama malzemeleri gidiyor %87 gibi. Yani işin büyük kısmı buradan geliyor. İlerleyen yıllarda slaba vesaire dönecek şirket arkadaşlar. Buraya dikkat etmek lazım. Burada ihracatla ilgili diğer parametreleri ve bilgileri yazdım. Merak edenler durdurup okuyabilir. Hızlıca gelelim şimdi şirketin bilançosuna. Yani bu şirketin dönem varlığı, duran varlığı nedir? Bunlara bir bakalım. Şimdi dönem varlıklarına geldiğimiz zaman bakın 830 milyon, 2 milyar devasa bir dönem varlık artışı var. Şu an itibariyle 4 milyar 277 milyona ulaşmış arkadaşlar. Yani şirket 3 yılda dönem varlıklarını neredeyse 5 katından fazla artırmış. Ve şirketin kasasına net nakite baktığımızda nakit ve nakit benzerleri desek 583 milyon. Güzel de bir nakiti var aslında. Dönem varlıklarının neredeyse büyük kısmı nakitte diyebiliriz. Stokları da güzel. Burada birazcık da ticari alacak birikmesi görüyorum. Yani dönem varlıklarının neredeyse 3'te 1'i ticari alacaklardan oluşuyor. Aşağı geldiğimiz zaman duran varlıkları 2 milyara kadar ulaşmış. 500 milyona 2 milyara çıkmış. Bu enflasyon oranında normal bir duran varlık değerlendirmesi diyebiliriz arkadaşlar. Şirketin şimdi borcu, bakalım borcu çok yüksek mi? Kısa vadeli yükümlülüklerine geldiğimiz zaman şöyle 800 milyon 4 milyara kadar çıkmış. Evet, borcu biraz fazla artmış ama yine de dönem varlıklarının altında bir kısa vade yükümlülüğü var. Burası güzel. Dönem varlıklarına stokları çıkarırsak cari oranı böyle %60'larda 0.6 gibi vesaire oluyor arkadaşlar. Burası da birazdan zaten o oran tablolarına da bakalım. Hesap makinesi uğraşmayayım şimdi. Şirketin onun dışında şöyle dikkatimi çeken başka bu kısımda bir şey yok. Hızlıca uzun vade yükümlülüklere gelelim. Uzun vade yükümlülükleri çok bariz değil. Gördüğünüz gibi neredeyse sıfıra kadar inen bir şey görüyorum. Özellikle yani 2023'ün ilk çeyreğini uzun vade yükümlülükleri kapatmışlar. Muhtemelen hepsi kısa vade yükümlülüklere aktarıldığı için muhtemelen uzun vadeli yükümlülükler muhtemelen onların vadeleri dondu. Burası 4 milyar olmuş. Buradan da 500 milyon bir silinme durumu olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklarına geldiğimiz zaman şöyle bakalım. Şirketin dönem varlıklarının çok artmasıyla beraber öz kaynaklar devasa artmış gibi görünüyor. Yani 3 yılda öz kaynaklar 10 kat artmış. 2022 Aralık'tan hatta 2 yılda o öz kaynaklarla 10 kat artış var. 166 milyon 1.8 milyara çıkmış arkadaşlar. Devasa bir öz kaynak artışı var. Yani şirket bir burada büyüme de yapmış gibi duruyor öz kaynak bazında ama muhtemelen burada dönem varlıklar çok ciddi artmış. Borçlar da artmış. Ama dönem varlıklarının artışı borçların artışına göre çok fazla olduğu için öz kaynakta devasa bir zıplama olmuş gibi duruyor. Birazdan finansman giderlerini vesaire karşılaştıralım. Muhtemelen finansman giderlerinin oransal olarak bir azalma da olmuştur. O da net kar marjını çok ciddi derecede artırmış olabilir diye düşünüyorum. Şirketin şöyle Toplam kaynaklarına geldiği zaman 6 milyara ulaşmış toplam kaynaklarının olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim gelir tablosuna. Burada özellikle birkaç değineceğimiz nokta var. Şöyle bir bakalım. Hasılatların perspektifine önce baktığımızda bakın. 2020'de 1,5 milyar hasılat yaparken 2021'de 2.600 yapıyor. 2022'de devasa bir zıplama yapıyor şirket. Enflasyonun da etkisiyle 6 milyar hasılata kadar ulaşmış zaten. Aşağı tarafa geldiğimizde şöyle satışların maliyeti tablosuna baktığımda bakın. Satışların maliyeti mesela 2020 yılında çok oransal olarak yüksek yer kaplıyor. Ve şirketin muhtemelen burada brüt kâr marjı biraz düşük. 2022 yılına geldiğimizde 6 milyarın 4,5 milyarının sadece satışların maliyeti olduğunu görebiliyorum. Hani birazcık oransal olarak brüt kâr marjında artış var ama 2023'ün ilk çeyreğinde muhtemelen burada düşüklük göze çarpıyor. Çünkü şöyle baktığımda 4 ile çarptığında %25'in altında kalmış brüt kâr marjı. Daha önceki yıllar biraz daha iyi brüt kâr marjı var ama esas faaliyet kâr tarafına geldiğimizde burada daha da fazla düşüklük olduğunu görüyorum. Bakın şirketin mesela daha önceden 6 milyar satışı var. 1 milyar esas faaliyet karı var. Yani 6'da 1'i. Bu tarafa geldiğimde neredeyse 10'da 1'ine düşmüş esas faaliyet kar marjı. 1 bölü 10 gibi kalmış. Bunun sebebi de muhtemelen esas faaliyetlerden diğer giderler artmamış. Esas faaliyetlerden gelirlere bakıyorum. Burada bariz bir değişiklik yok. Biraz az gelir gelmiş ama buradaki majör gider aslında genel yönetim giderleri olabilir diye düşünüyorum. Bakın 2022'nin tamamında 188 milyon genel yönetim gideri varken 2023'ün ilk çeyreğinde sadece tek başına 123 milyon genel yönetim gideri var. Genel yönetim gideri nedir diye sorarsanız personel giderleri vesaire vesaire. Enflasyon etkisiyle maaşlara gelen zamlar, diğer giderler diye düşünebilirsiniz. Tabii ki bununla beraber pazarlama giderlerine vesaire oransal şöyle %20-25'lik artışlar var. Şirketin esas faaliyet kâr marjı ciddi derecede düşmüş. Bunun böyle sürdürülmesi belki bu öz kaynak karlılığını muhtemelen geri çekecektir arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. O noktalarda takip etmemiz gerekiyor. Şirket halka arz olduktan sonra eğer uzun vade yatırım yapılacaksa bu şirkete. Evet, finansman giderlerini çok merak ediyordum. Şöyle baktığım zaman 2022 yılında 456 milyon finansman gideri yazmış. Çok yüksek finansman gideri yazan bir firma hala yüksek yazıyor diyebiliriz. 120 milyon. Belki bu halka arz sonrası onun paranın %20'siyle kısa vadeli borçlar biraz azaltılırsa finansman gideri azalır. Bu da net kar marjını artıracak etmenlerden bir tanesi olabilir. Tabii ki şirketin net dönem karına baktığım zaman 1 milyar 300 milyon geçen yıl net kar yapmış. Çok güzel bir net kar yapmış. Yani bunun 400 milyonun finansman gideri olması çok kabul edilebilir bir şey. Yani en azından buradaki finansman gideri şirket çok sıkıntıya sokan bir finansman gideri değil. Biraz daha azalırsa şirket açısından daha iyi olabilir. İlk çeyrekle geçen yılın ilk çeyreğini karşılaştırdığımızda 100 milyonluk bir kar artışı olduğu da göze çarpıyor. Belki bu yıl şirket 1.600-1.700 gibi bir kar sağlayabilir. Oradaki Slab Sinterflex hattında devreye alınmasıyla beraber, oranın da kapasitesinin ilerleyen yıllarda artmasıyla beraber belki bu kar katlayarak gidecek. Bildiğiniz üzere orası Temmuz ayında devreye gireceği söylenmişti.
Temmuz ayında giderse iki sonraki bilançoda muhtemelen oranın devreye girdiğini göreceğiz. Bilanço yansımasını göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi şirketin öz sermayesini az önce konuşmuştuk. 1 milyar 800 milyondu. Halka arz geliri gördüğünüz gibi 2 milyar 600 milyon. Tamamı kasasına geleceği için şirketin halka arz sonrası öz sermayesi şu anki öz sermayesinin iki katından fazla olacak. Dolayısıyla 4.5 milyara çıkıyor. Yani devasa bir öz kaynak artışı olacak. Dolayısıyla aşağı tarafa baktığımız zaman şimdi şirketin hali hazırda öz sermayesi 1.800 iken şirket 1 milyar 385 milyon net kar yapıyor. Yani düşünün %81'lik bir öz sermaye karlılığıyla çalışıyor bu sektörde. Yani bir otomotivdeki gibi, hızlı sektördeki gibi çok ciddi bir öz sermaye karlılığı olan firma. Yani bu firmayla ilgili aslında benim en beğendiğim nokta burasıydı. Öz sermaye karlılığının çok yüksek olmasıydı. Tabii ki işin içine çok ciddi bir halka arz parası girdiği zaman öz sermaye karlılığı gördüğünüz gibi %33'e düşüyor. Düşmesi bekleniyor bu karlılıklarla. Karı artmayacaksa. Ama şimdi biz şirketin halka arz edildiği piyasa değeri defter değerine baktığımızda 2.89 olduğunu görüyoruz. Ne demiştik? Piyasa değeri defter değeri öz sermaye karlılığının onda birinden küçükse ucuz görünüyor. Şimdi bu şirketin öz sermaye karlılığı %81, 33'e kadar inebilir en kötü şartlarda. Piyasa değeri defter değeri zaten 2.89'dan halka arz ediliyor. Yani o yüzden birazcık çarpan bazında diğer son halka arzlarla karşılaştırdığımda bana sanki %15 iskonto değil de %50 daha ucuzmuş gibi geldi. FK'sı 8.70. Piyasadaki diğer şirketlerle karşılaştırdığım zaman mesela Biye'nin daha yüksekti halka arz edildiği zaman. Onun dışında Ege Seramiği vesaire baktığımızda zaten halihazırda FK'sı 8.70. Bu şirketin halihazırda yatırımları da var. Sektör lideri bence diğer şirketlere göre birazcık avantajı varmış gibi geldi. FK'sında diğer şirketlere benzer şekilde halka arz edilecek olması kaçırılmaması gerektiğini ben düşünüyorum kendimce. Tabii ki son karar yine sizindir. Ben genel olarak son baktığım halka arzlar içerisinde en beğendiğim halka arz diyebilirim arkadaşlar. Hem sektörünü kendim beğenmem, böyle büyük şirketleri daha çok sevmem sebebiyle de ve sektör lideri bir firmanın da Borsa İstanbul'a gelmesi açıkçası beni sevindirdi. Şöyle net karına baktığımız zaman 1 milyar 385 milyon zaten yapmıştı. Bu yılın ilk çeyreği 281 milyon yapmıştı. Bunu bunun üzerine ilk çeyrek farkını koyduğumuzda 1,5 milyar gibi bir kar oluyor. Şöyle 4,5 milyarlık sermaye ile yeni sermaye ile 1,5 milyar bile kazansa bu şirket %30 öz sermaye büyümesi yaratması muhtemel. Bunun içinde enflasyon sebebiyle artacak karlar, o kredilerin belki yüksek enflasyon sebebiyle erimesi, faizlerini vesaire çok bilmiyoruz ama şirketin belki büyümesini bu perspektif devam ettirebilir. Bu kadar hızlı olmasa bile, yani 4'e 5'e öz sermayesi 10'a katlama olmasa bile şöyle bir %50-60'lık yıllık büyümeyi yakalarsa çok güzel bir büyüme anlamında da iyi bir şirket olabilir diye düşünüyorum. Yani bu kadar büyük olduğunda çok aldanmamak lazım diye düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim Borsa İstanbul'umuz arkadaşlar. Çarpan anlamda çok beğendim.
Likidite oranları, borç oranları ve cari oranlara baktığımız zaman şöyle zaten az önce konuşmuştuk. Hani cari oran dönem varlıkları kısa vade yükümlülükleri karşılıyor. Burası gayet güzel. Asit test oranı dediğimiz dönem varlıklarını stoklara hariç tuttuğumuzda %60 gibi oluyor. Az önce aklımdan hesaplamıştım. Nakit orana geldiğimiz zaman şirketin nakiti fena değildi aslında. 500 milyon ama borcunun içerisinde nakiti biraz düşük. Yani borcu yüksek olduğu için nakit oranı birazcık düşük gibi duruyor ama yine de zaten bizim borsamızda birçok şirket bizim ülkemizde bu kadar bile nakitte çalışmıyor aslında. Sıfır nakitte çalışan birçok şirket gördük önceki halka arzlarda. Şirketin kaldıraç oranına baktığımız zaman yükümlülüklerin tüm varlıklar oranı %70. Yani burası birazcık yüksek. Yani geçen yıl olsa kaldıraç oranı yüksek olması iyiydi. Ama artık birazcık faizler vesaire çok yükseldi. Kaldıraç oranı yüksek olması artık yavaş yavaş şirketlere risk yaratabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ticari kredi faizleri çünkü gerçekten yüksek. Onun dışında öz vade yükümlülükleri çok önemsenecek kadar değildi. Öz kaynakların tüm varlıklar oranı %30 gibi. Burası da gayet güzel. Zaten kaldıraç oranının tam tersi oluyor burası da. Şirketin borç tarafına baktığımız zaman finansal borçları 2 milyar. Tüm borçların yarısı finansal borçlar gibi duruyor. 500 milyon nakit olduğu için 1.7 milyar net finansal borcu var. Öz kaynaklar zaten 1.800'dü. Dolayısıyla öz kaynakları net finansal borcunu karşılıyor diyebiliriz. Şirketin yıllık FAVÖK oranı baktığımız zaman şöyle 809 milyon gibi hesaplanmış. Burası da güzel. Yani 2 yıllık FAVÖK toplamıyla finansal borcunu en azından kapatabilecek bir firma. Ticari borçlar zaten ticari alacaklardan dengelediğinde düşünürsek kabaca borç alanına çok büyük risk barındıran bir firma değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim kaç lot düşer? En sevindirici tarafı da çok güzel lotlar düşecek arkadaşlar. Şu tabloyu incelediğiniz zaman zaten görebilirsiniz. Yani 86 milyon lot dağıtılacak. Lot 25 TL'den. 1 milyon kişi katılsa 2000 TL'lik düşüyor. 1,5 milyon kişi bile katılsa, yani rekora yakın bir katılım olsa 1400 TL'lik düşme ihtimali var. Ki ben bu şirketi çok beğendim. 3 tane halka arzda bir arada. En büyüğü de bu. Belki büyüklere çok fazla insanlar tamam şirket güzel ama böyle yani 300-500 liraya katılan bir sürü insan var. Diğerlerine de belki pay ayırmak isteyecekler. Dolayısıyla buradan daha iyi lot alma ihtimalimiz de var. Ben 1-200-1-500 arası katılım olacağını düşünüyorum ama her ihtimale karşı ben 3000-3500 TL gibi bu halka arzı ayıracağım. Eğer ki az katılım olursa bile daha güzel lot alma fırsatını kaçırmayacağım. Böyle güzel bir firmadan arkadaşlar. Şöyle kendimi büyüteyim. Video 24 dakika olmuş. Yani Kale Seramik aslında daha çok da konuşmak istiyorum. Böyle şirketleri seviyorum çünkü her zaman gelmiyor. Sektör lideri. Yani mesela şey gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte bir Demir Çelik'te Ereğli'nin yeni halka arz olması. Şişecam'ın Şişecam sektörünün yeni halka arz olması. Ya bana öyle hissettirdi. Şirketi incelediğimde 12 milyarlık piyasa değeriyle Borsa İstanbul'a girecek bir şirket. Borsamıza hayırlı olsun, sahiplerine hayırlı olsun, yatırımcılara hayırlı olsun diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu haftaki 3 halka arzının 3'üne de katılacağım arkadaşlar. Siz de tek tek inceleyip Parasal durumunuza göre, alacağınız risklere göre karar verin. Burada risksiz kazanç yoktur. Her zaman kaybetme ihtimaliniz var. Ama güzel bir şirkette uzun vadede durursanız riskiniz gitgide düşecek. Belli bir süre sonra eminim riskiniz sıfıra inecektir. Dolayısıyla ne demiştik? Borç parayla, acil ihtiyacınız olan parayla, harcamak durumunda olacağınız parayla yatırım yapmayınız. İhtiyacınız olmayan tasarruflarınızla yatırım yapınız. Hayırlı geceler diyelim.